Nasıl insanın maddi vücuduna bir hastalık yapıştığı zaman günden güne onun vücudunu eritir, günden güne tek sermayesi olan hayatını bitirir, hayattan aldığı bütün lezzeti mahveder. Aynı onun gibi manevi vücudumuza yapışan hastalıklar var ki bu hastalıklar ruhumuzu kemirdiği gibi Allah muhafaza şu hayattan en büyük sermayemiz olan salih amellerimizi, gayretlerimizi, bütün sermayemizi mahvedebilir. Bu hastalıkların en dehşetlisi de ucub dediğimiz hastalıktır. Şu hastalığı keşfetmeden, şu hastalığımızı fark etmeden, tedavisiyle uğraşmadan hayatı geçirirsek bütün sermayemizi mahvedebiliriz. Farkına bile varmayız. Ahirette kesemizi açarlar, bakarlar ki bomboş. Ne yaptın? Bunca ameli salihi nasıl mahvettin? Neyle bütün sermayeni batırdın diye ahirette bunun hesabını bize sorarlar. Bugün öyle bir hastalıktan bahsedeceğiz ki Allah muhafaza insanın bütün amellerini yakabilir. Bütün sermayesini batırabilir. Allah muhafaza ahirette elleri bomboş kalabilir. O yüzden bu hastalığın farkına varmak ve tedavisi için uğraşmak icap ediyor. Hastalığın en tehlikelisi keşfedilmeyen, farkına varılmayan yani gizli olanıdır. Allah muhafaza bazen teşhiste geç kaldığımız hastalıklar bizi felakete götürebilir. Nasıl insanın maddi vücuduna bir hastalık yapıştığı zaman, bir kanser mikrobu girdiği zaman veya bir verem mikrobu girdiği zaman günden güne onun vücudunu eritir, günden güne tek sermayesi olan hayatını bitirir, hayattan aldığı bütün lezzeti mahveder. Aynı onun gibi manevi vücudumuza yapışan hastalıklar var ki bu hastalıklar ruhumuzu kemirdiği gibi Allah muhafaza şu hayattan en büyük sermayemiz olan salih amellerimizi, gayretlerimizi, bütün sermayemizi mahvedebilir. Bu hastalıkların en dehşetlisi de ucub dediğimiz hastalıktır. Şimdi bu ucub hastalığının ne olduğunu öğrendiğimiz zaman kendimize dönüp bakacağız ki biz de bu hastalığa tutulmuşuz da farkında değilmişiz. Niye bu hastalığı daha önce keşfedemedim? Niye bu hastalığımı daha önce fark edemedim? Niye benim ebedi hayatımı tehdit eden bu dehşetli halin daha önce farkına varamadım diye pişman olacağız. O yüzden muhakkak insanın maddi hastalığında doktor doktor gezdiği, o hastalıktan kurtulmak için çareler aradığı gibi bu manevi hastalıklarını da teşhis edecek doktorlara ve tedavi edecek çarelere başvurması, bu çarelerin peşinde koşturması her insan için hayati değeri olan bir vazifedir.
İnanın bütün hayat sermayemiz, bütün gayretlerimiz boşa gidebilir. Şu hastalığı keşfetmeden, şu hastalığımızı fark etmeden, tedavisiyle uğraşmadan hayatı geçirirsek bütün sermayemizi mahvedebiliriz. Farkına bile varmayız. Ahirette kesemizi açarlar, bakarlar ki bomboş. Ne yaptın? Bunca ameli salihi nasıl mahvettin? Neyle bütün sermayeni batırdın diye inanın ahirette bunun hesabını bize sorarlar. Bu hastalıkların en dehşetlisi olan ucub hastalığıyla alakalı çok müthiş bir bölüm okuyacağım. Çok tesirli, gerçekten tam derdin dermanı olan bir mevzu. İkinci hastalık ucubdur. Arkadaş, yeise düşen adam, ümitsizliğe düşen adam, azaptan kurtulmak için istinad edecek bir noktayı aramaya başlar. Bakar ki bir miktar hasenat ve kemalatı var. Hemen o kemalata bel bağlar. Ya biz de bütün bütün boş değiliz canım. Şöyle amellerim var, şunu yaptım, bunu işledim, bu zamana kadar şöyle ibadetler yaptım diye ümitsizlikten oraya sığınır. Bakın, ümitsizlik en dehşetli hastalık. Bir insanın yeis dediğimiz hastalığa tutulması Allah muhafaza manevi hayatını bitirir. Fakat insan ümitsizlik hastalığından kaçayım derken, yeis hastalığından kurtulayım derken şeytan orada bekler. İkinci bir hastalığa yakalanması muhtemeldir. O da ümitsizlik hastalığından kurtulayım derken bir parça ameli vardır. O ameline güvenerek, o ameline bel bağlayarak ucub dediğimiz bütün amelleri mahveden dehşetli bir hastalığa yakalanma ihtimali var. Bakar ki bir miktar hasenat ve kemalatı var. Hemen o kemalatına bel bağlar. Güvenerek der ki bu kemalat beni kurtarır, yeter diye bir derece rahat eder. Kendi ameline güvendi ve o tedirginlikten, telaştan, korkudan kendini istirahate attı. Bir derece rahat eder. Halbuki amele güvenmek ucuptur. İnsanı dalalete atar. Ne demek ya? Hani insan kendine ait olan bir şeye güvenebilir. Senin işlediğin amellerde Allah aşkına sana ait ne var? Bir namazı kıldık. Kıldığımız namazda, namazın içinde bize ait neyimiz var Allah aşkına? Namaz kılacak vücudu veren o, aklı veren o, şuuru veren o, imanı veren, hidayeti veren o, abdest alacak suyu veren o, hareket edecek elleri kolları verecek o. Bütün namazın ne kadar levazımı varsa tamamını veren o. Biz sadece bir niyetle o namazı kılmış olduk. İçinde sadece küçücük bir niyetimiz olan o namaza sahip çıkabilir miyiz? Ben kıldım diyebilir miyiz? Bu namazı ben ikame ettim deyip de ona sahip çıkmaya hakkımız var mı? Onu da bana Rabbim nasip etti. Layık olmadığım halde huzuruna kabul etti diye mahcubiyetten başka hiçbir hakkımız yok.
Öyleyse onun verdiği o ibadete, onun nasip ettiği o namaza güvenemeyiz. Bana ait diyemeyiz. En çok kaybettiğimiz nokta bu. Mahcubiyet yerine bu sefer Allah muhafaza nedir? Bunca amel işledim, bunca namaz kıldım, bunca ibadet ettim diye insan kendine güvene güvene Allah muhafaza ne yapıyor? Tevhidden ayrılıyor. Yani kıldığı namaz, yaptığı ibadet onu Allah katında mahcubiyete sevk etmesi gerekirken tam tersine enaniyete, gurura, ameline güvenmek dediğimiz ucub denilen bir hastalığa sevk ediyor ki çok tehlikeli bir durum var ortada. Enteresan. Yani amelden, ibadetten, kulluktan beklediğimiz mananın tam zıttına bir neticeye doğru yürüyoruz. Kulluk şuuruna tam zıt bir istikamete doğru ilerliyor. Yaptığı ibadetlere güvene güvene, onları kendi sermayesi zannedip onlarla sanki haşa Allah'tan bir şeyler isteyecek, onlarla Allah'a karşı hak dava edecek, benim bu kadar amelim var deyip de Rabbinin huzuruna çıkıp ondan bir şeyler koparacak edasıyla amelleri böyle biriktirmek, kupon toplar gibi, sermaye biriktirir gibi, Allah'a karşı sanki böyle hak elde edecekmiş gibi bir tavır, bir vaziyet, kulluk şuuruna, kulluk manasına taban tabana zıt bir vaziyettir. Halbuki amele güvenmek ucuptur, insanı dalalete atar. Çünkü insanın yaptığı kemalat ve iyiliklerde hakkı yoktur, mülkü değildir, onlara güvenemez. Hem insanın vücudu ve cesedi bile onun değildir. Çünkü kendisinin eseri sanatı değildir. Bu vücudu, bu cesedi biz yapmadık, biz yaratmadık, biz yaşatmıyoruz. Öyleyse bu vücuttan, bu hayattan dökülen hiçbir şeye sahip çıkmaya hakkımız yok. Bu vücut, bu hayat bize Rabbimizin ikramı olduğu gibi bu vücuttan, bu hayattan dökülen bütün ameller de ona aittir. İnsan ona ait olanla nasıl gurura kapılabilir ki? Ona ait olana nasıl güvenebilir ki? O vücudu yolda bulmuş, lakita olarak temellük etmiş de değildir. Kıymeti olmayan şeylerden olduğu için yere atılmış da insan almış değildir. Ancak o vücut havi olduğu garip sanat, acip nakışların şehadetiyle bütün kainattan toplanıp bir araya getirerek yaratılan, bir araya getirilerek var edilen bu vücut ancak bütün kainatın sahibine ait olabilir. Onun mülkü olabilir. Ondan başkası bu vücuda sahip çıkamaz, temellük edemez. Ancak o vücut havi olduğu garip sanat, acip nakışların şehadetiyle bir sani hakimin desti kudretinden, kudret elinden çıkmış kıymetdar bir hane olup İnsan o hanede emaneten oturur. O vücutta yapılan binlerce tasarrufattan ancak bir tane insana aittir. İnanın şu vücudumuzda olup biten hiçbir şeyden haberimiz yok. Nasıl sahip çıkabiliriz bu vücuda? Bu vücut benim, bu hayat benim demeye nasıl hakkımız olabilir? Ve keza esbab içinde en eşref, en kuvvetli bir ihtiyar sahibi insan iken, ef'ali ihtiyariye namıyla kendisine mal zannettiği ef'alin, ekil, şürp gibi en adi bir fiilin husulünde 100 cüz'ünden ancak bir cüz'ü insana aittir. Şimdi insanın, bırakın şuurumuz dışında biz bilmeden vücudumuzda milyonlarca fiiller oluyor. Hiçbirinden haberimiz yok da. Haberimiz olan, kendi irademizde zannettiğimiz, kendi şuurumuzla yaptığımızı iddia ettiğimiz yemek, içmek gibi fiillerin bile 100 cüz'ünden, 100 parçasından bir parçasına malikiz ya. Kendimize ait zannettiğimiz fiillerin bile %1'ine malik, %1'ine sahip değilsek nasıl bizden dökülen amellere güvenebiliriz? Yani şöyle düşünün, siz bir fabrikanın patronusunuz. Sizin elemanınız fabrikaya ait arabayla size karşı hava atıyor. Fabrikanın sermayesiyle, parasıyla size karşı güç gösteriyor. Ona güveniyor. Fabrikanın arabasına güveniyor, fabrikanın parasına güveniyor. Ne dersiniz? Değil mi? Nasıl bakarsınız? Ha, olamaz böyle bir şey. Aynı onun gibi. Her şey ona aitse, onun huzurunda ona ait olanlarla bir kıymet ifade etmemiz mümkün mü? Öyleyse güvenilecek hiçbir amelimiz yok. Sonra zaten amellerimiz nefsül emirdeki, yani Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği vaziyetteki moddan, bizden istediği kıvamdan çok uzak zaten. Allah dostu veli bir zatın bir ifadesi var. Diyor ki, Ya Rabbi beni ahirette sırf kıldığım namazların, yaptığım ibadetlerin içinde işlediğim günahlardan dolayı ebediyen cehenneminde yaksan revadır diyor. Bırak o amele güvenmeyi. O amelin hakkını veremedim. Sana yakışır bir amel işleyemedim. Senin huzurunda sana yakışır bir ibadetle duramadım diye onun mahcubiyetinden yerin dibine girmiş. İşte kulluk tavrı bu, kulluk vaziyeti bu. Ve o ameli nasip ettiği için hala onca kusuruna rağmen, onca eksiğine rağmen, onca günahına rağmen huzuruna kabul ettiği için mahcubiyetten başka hiçbir hakkımız ve haddimiz yok. Yani kulluk insanın haddini bilmesidir. Amele güvenmek ise haddi aşmaktır. Doğrudan doğruya kulluğu taban tabana zıt olup yıkıp geçen, kulluk manasıyla ters düşen bir tavırdır.
Ve keza insanın elindeki ihtiyar, irade pek dardır. Havassının, duygularının en genişi hayal olduğu halde o hayal akıl ve aklın semerelerini ihata edemez. Bunları bu kadar büyük iken nasıl daireyi ihtiyarına idhal edip onlarla iftihar ediyorsun? Şimdi hep hayaller var ya, enteresan bir şey bakın. Hayal bile en ileri duygusu insanın hayali. Hayal bile aklın semeresini ihata edemez diyor. Bundan 15-20 sene önceydi. Bir gün baktım böyle telefon firmaları 2020, 2015 falan o yılların telefon modelleri diye böyle bazı modeller çıkarmışlar. 2015'te telefonlar böyle olacak, 2020'de böyle olacak diye bir sürü tasarımlar, bir sürü hayaller. Fakat gariptir, hepsinde tuşlar vardı. Hepsi tuşlu. Tuşsuz bir telefonu hayal bile edemiyordu. Ama akıl öyle bir ürün ortaya çıkardı ki hayal ona yetişememişti. İnsanın demek en ileri duygusu hayal olduğu halde hayal aklın mahsulatını bile tartamıyor. Bunu neden anlatıyor bakın. Ve keza şuuri olmaksızın, yani senin ilminin, bilginin, şuurunun dışında senden habersiz senin lehine ve aleyhine çok fiiller cereyan etmektedir. Şu vücudumuzda her an, her saat, her gün o kadar fiiller, o kadar işler, o kadar icraatlar oluyor ki, o kadar reaksiyonlar, o kadar hareketler oluyor ki, milyonlarca, milyarlarca fiiller aynı anda cereyan ediyor. Bak, fakat senin haberin yok. Şuuru olmaksızın senin lehine ve aleyhine çok fiiller cereyan etmektedir. O fiiller şuuri oldukları halde şuurun taalluk etmediğinden sabit olur ki o fiillerin faili bir sani zişuurdur. Müthiş bir tespit yani. Şu cümleye hiç kimse itiraz edebilir mi? Tek başına Allah'ın varlığına en büyük delil değil mi? Senin vücudunda çok şuurlu, çok bilinçli, bilerek yapılan, görerek yapılan, tam yerinde, tam isabetli yapılan bir sürü fiiller var. Bütün bu fiillerin hiçbirinden senin haberin yok. Senin şuurun taalluk etmemiş. Senin haberin olmadığı halde, senin şuurunun dışında bilerek şuurlu fiillerin senin vücudunda cereyan etmesi, senden habersiz bir sani zişuur, şuurlu bir sanatkar, ilim sahibi, maharet sahibi, marifet sahibi bir zatın Cenab-ı Hakk'ın senin vücudunda tasarruf ettiğine delil olmaz mı? Farz edin ki Deliler Hastanesi'ne gittiniz. Deliler Hastanesi'nde kitaplar var. Nobel ödülü almış kitaplar var. Sonra çok güzel robotlar var. Fuarlarda birincilik kazanmış robotlar var. Şimdi oradaki delilerin bunları yazmış veya yapmış olma ihtimalini aklınızın ucundan bile geçirmezsiniz. Doğru mu? Akıllı birisi gelmiş, ilim sahibi, mühendis, yazar, gelmiş bunları yapmış dersiniz. Oradaki bütün delilerin hiçbirisine onu vermezsiniz. Niye? Çünkü onların olaydan haberi bile yok.
Nasıl oluştuğundan, nasıl geliştiğinden haberi bile yok. Aynı onun gibi. Şu vücutta o kadar fiiller cereyan ediyor ki ve bunlar harika fiiller. Bütün vücudu bilmeyen o fiillerin bir tanesini yapmış olamaz. Çünkü o fiil bütün vücudun işleyişine uygun vaziyette cereyan ediyor. Şimdi vücut da şu dünyanın bir parçası. Güneş, hava, su, toprak, gıdalar, bütün kainatla alakadar. Öyleyse vücudu bilmeyen o vücuttaki bir hareketi idare ediyor olamaz. Kainatı bilmeyen de bu vücudu idare ediyor olamaz. Öyleyse vücuttaki en küçük bir hareket bütün vücudu ve bütün alemi, bütün sistemi bilen bir zata ait olduğu ortaya çıkmaz mı? Binaenaleyh son cümle mevzuyu getirdi, getirdi, getirdi. Bu fiillerin çok harika fiiller olduğundan, insanın ise daha o fiilleri çözmek noktasında bile çok kısa bir mesafe kat etmiş olmasından, daha işin başında olduğundan. Öyle ya, şu an tıp ilmi insanın vücudunu daha hakkıyla çözememiş. Psikoloji insan ruhunu daha tam tahlil edememiş. Bakın ne diyor? Bütün bunlardan çıkarılan sonuç şu: binaenaleyh malikiyet davasından vazgeç. Yani ben bu vücudun sahibiyim, bu vücuttan dökülen amellerin sahibiyim, kendi işlediğim amellerim var diye onlara güvenmekten, onlara sahip çıkmaktan vazgeç. Kendini mehasin ve kemalata mastar olduğunu zannetme. Güzelliklerin, kemalatın menbaı benim, ben yaptım zannetme. Ve katiyen bil ki senden sana yalnız noksan ve kusur vardır. Çünkü su ihtiyarınla sana verilen kemalatı bile tağyir ediyorsun. Senin hanen hükmünde bulunan cesedin bile emanettir. Mehasinin hep mevhubedir, seyyiatın meksubedir. Binaenaleyh lehul mülkü ve lehul hamdu ve la havle ve la kuvvete illa billah de. Demek güveneceğimiz bir kemalatımız, bel bağlayacağımız bir amelimiz, bize ait olan sırtımızı dayayacağımız en küçük bir hayratımız yokmuş. Bütün yaptığımız ibadetler Rabbimizin bize nasip ettiği şereflermiş. Biz o şerefe sahip olmadığımız halde Rabbimiz bizi huzuruna kabul edip o kulluğu bize nasip etmiş. Bundan dolayı bırakın amele güvenmeyi, o ameli nasip ettiğinden dolayı Allah'a karşı tam bir mahcubiyet içinde yönelmeyi ve amelimizin eksiklerinden, kusurlarından dolayı da Rabbimizin huzurunda kendimizi hep eksik, hep kusurlu hissetmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin. Şu kulluk şuurunu yaşamayı, amellerimizi zayi olmaktan kurtarmayı nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. El Fatiha.